Karanlık bir gecede yağmurun damlaları sokaklara vururken Pervin Alaz, mahallenin sert ve çıkarcı lideri, kalabalığın önüne çıkar ve güçlü bir sesle bağırır. "Mahallemizi koruyoruz." Kalabalık aynı sloganı tekrarlar ve etrafı bir anda korku sarar. Yanında duran Haşmet, Pervin'in acımasız sağ kolu, gülümseyerek "Bu aile burada barınamayacak. Bu gece onlara gerçek mesajı vereceğiz," der. Öte yanda Azize, abilerin en büyüğü, koruyucu abla, kardeşlerini toparlar. "Herkes bir arada kalacak, kimse yalnız çıkmayacak," diyerek onları korumaya çalışır. Ama Cemo, sıcakkanlı ve aceleci kardeş, inatla "Ben yarın çalışmaya çıkacağım, eve para getirmek zorundayım, başka yol yok," diye karşılık verir. Tam o anda Rıfat, aile babası, eski öğretmen, öksürük içinde Zeliha'ya eski belgeleri uzatır ve fısıldar. "Bunlar hakkımızı geri verecek belgeler ama dikkatli olmalısın." İşte burada bir ihtimal. Belki de Zeliha bu belgelerle mahkeme süreci başlatacak. Ama ya belgeler Yavuz'un adamlarının eline geçerse? Sizce Zeliha belgeleri saklayabilecek mi? Bu sırada Yavuz, ana düşman, güçlü toprak ağası, telefonda Pervin'e sert bir sesle "Her hamlenin bir bedeli var. Unutma," der. Pervin ise kibirle "Son darbeyi ben vuracağım," diye karşılık verir. Peki gerçekten son darbeyi o mu vuracak yoksa Yavuz'un gizli planı mı var? Gece ilerlerken Cemo taksisinde şüpheli bir müşteri alır ve ıssız bir depoya doğru gider. Aniden yolunu Haşmet keser. "Yanlış sokağa neden geldin?" diye bağırır. Cemo korkuyla "Pin burayı gösterdi. Bırakıp geri dönecektim," der. Haşmet sertçe yaklaşır. "Yolu biz seçeriz. Bu gece sadece mesaj verilecek." Arka planda siyah bir minibüsün kapısı açılır. İşte bölümün en büyük gerilim anı. Acaba Cemo kurtulabilecek mi yoksa aileyi daha da büyük bir tehlikeye mi sürükleyecek? Sizce ne olacak? Tam o sırada Emre, taksi durağının temiz kalpli genci, hızla gelir ve bağırır. "Cemo, sola kaç." Kavga büyür, gürültü yükselir. Sahne birden Azize'nin telefonuna kesilir. Bilinmeyen bir numaradan arama gelir. Küçük Balım, ailenin en küçük kızı, masumiyetin simgesi, korkmuş sesi duyulur. "Abla" ve hat kesilir. Kamera yavaşça yere düşen okul çantasına zoom yapar. Ekran kararır. Burada net bir tahmin, yeni bölümde Balım'ın kayboluşu ailenin en büyük sınavı olacak. Belki Yavuz'un baskısı altında aile parçalanacak. Belki de Azize liderliği tamamen eline alacak. Sizce Balım gerçekten kaçırıldı mı yoksa bu sadece bir tuzak mı? Sonraki bölümlerde büyük ihtimalle Zeliha belgeleri mahkemeye taşıyacak. Cemo'nun saldırısı mahallede infial yaratacak ve Pervin ile Yavuz'un gizli anlaşması yavaş yavaş ortaya çıkacak. Hatta belki Emre'nin aileye desteği aşkla birleşecek ve Azize için yeni bir yol açacak. Sizce belgeler aileyi kurtaracak mı? Yoksa yeni bir felakete mi sürükleyecek?
Yorumlara yazın bakalım kim haklı çıkacak. Yağmurun sesi hala sokakları doldururken Pervin öfkeli kalabalığı yönlendirir ve Haşmet'e bakarak alçak bir sesle "Onları buradan sürmezsek mahalle elimizden gider" der. Haşmet başıyla onaylar. Öte yanda Azize kardeşlerini teselli eder. "Bizim gücümüz birlik, biz dağılmadıkça kimse bizi yıkamaz" der. Ama Cemo hala inatçıdır. "Ben çalışmadan duramam, eve ekmek lazım" diyerek depoya doğru yola çıkar. İzleyicinin aklına büyük bir soru gelir. Cemo'nun bu inadı aileyi daha mı büyük belaya sokacak? Sizce Cemo doğru mu yapıyor yoksa Azize mi haklı? Aynı dakikalarda Zeliha belgeleri incelerken gözleri büyür. "Bu belgelerle Yavuz'un bütün oyununu bozabiliriz" der. Fakat kameranın köşesinde bir gölge belirir. İzleyici hemen anlar ki Haşmet'in adamları onları takip ediyor. İşte burada bir ihtimal, belgeler çalınabilir ve aile en önemli kozunu kaybedebilir. Yavuz lüks ofisinde telefona yaslanmış, Pervin'e soğuk bir sesle "Hatalarını bana mal etme. Herkes senin yöntemlerinin işe yaramadığını gördü" der. Pervin ise dik durur. "Sen kocanı katil diyen kadının evinde mi yatacaksın? Ben bu oyunu senin gibi oynamam" diye karşılık verir. Bu konuşma bize şunu gösterir. İlerleyen bölümlerde Yavuz ile Pervin'in ortaklığı çatırdayacak. Belki Pervin kendi gücünü kurmaya çalışacak. Belki de Yavuz onu ortadan kaldıracak. Sizce hangisi olacak? Ardından sahne mahalle meydanına döner. Azize kalabalığın karşısına çıkar. Yüzü sert ama sesi kararlıdır. "Burası babamızın hakkı. Biz buradan gitmeyeceğiz." Kalabalık ikiye bölünür. Bazı kadınlar Azize'nin arkasında durur. Bazıları Pervin'in yanında kalır. İşte burada yeni bir merak. Mahallede taraflar ayrılacak ve savaş büyüyecek. Sizce mahalle halkı kimi destekleyecek? Son karede Cemo'nun taksisi ıssız depoda bulunur. Kapısı açıktır. İçeride kan lekesi vardır. Azize titreyen ellerle telefonu açar ve.